Yorulduk be. Vallahi ana karnım acıktı benim.
Kurt yesice. Sabah günden beri yediği kalmadı. Ta doymadın mı sen?
Hendek yana lokantaya gireceğiz. E çünkü dişisi oğlum.
Lan ne gerek var Basri? Eve gidince yiyoruz.
Ne yiyeceğiz eve gidince?
Mancar var, yiyeceğiz bu ha.
Ha, mancar bir şey dedim kız. İçinde de filek biberi var. Gücülü gelen. Oh ne güzel olur.
Ben böğün et yiyeceğim. Malını yememiş de ölmemiş var mı avradını sattım mı? Boş ver.
Buradan gidelim baba, buradan gidelim.
La oğlum piryancıda yemasın işim var ya. Böyle gidelim.
Bunun mutlaka bir domuzu var mı? Dur bakalım çıkar kokusu.
Hadi baba, buradan gidelim. Ha, böyle gidelim. Hadi. Buradan.
İyi bakalım böyle gidelim. Hatırı girmeyi ben seni.
Gidiyorum bakalım. Burada bir kimse yok galiba. Çatacağım, çatamayacağım. Ay, ay.
Maşallah kız sen ne katırcısın be. Sıçıyor var oraya.
Ses etme Basri. Doktorlar yerlenmeyi ne kadar iyi diyorlar biliyor musun? Sağlıklı diyorlar. Ga. Ha.
Ana! Burada askeri malzeme satan dükkan var bu var. Bakalım hadi ne olsun, ne olsun bakalım bak. Hadi hadi.
Ben demedim mi sana bunun bir domuzu var diye. Bak çıktı kokusu. Hı.
La içeride av malzemesi de mani. Av kıyafetleri tam benlikmiş burası ha.
Her şey var bu var. Baksana ben asker kıyafeti giymek istiyorum.
La oğlum şimdi onun sırası değil. Param var cebimizde Allah Allah. Adım boşu boşuna meşgul etmeyelim ya.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
<laughs> Duydun mu bak bizi çağırıyor. Hadi geçelim. Hadi babaya hadi hadi.
İyi uşağı hatırını kırmayalım bari hadi bakalım.
<laughs> Anam neler var burada.
Neler var bakan elinizde oğlum?
Outdoor grubumuz, e, kayakçı montlarımız var. Sosyal grubu montlarımız var. Askeri olan avcı montlarımız var. Çocuk kıyafetlerimiz var.
Vay be. La baba, üst katta ne var?
Üst katımızda da yeni askere gideceğim bütün malzemeler mevcuttur.
Duydun mu? Bak üst kattaymış. Hadi be. Ne olursun beni oraya götür. Emret komutanım. Ürfet emret komutanım. Hadi hadi gidiyoruz.
Hayırlı işler abi.
Gel Basri çok güzel. Gel. Vallahi billahi bir tane bir tane. Neler var ga? Kışın hava gidersin var ne güzel giyersin günü bak. Hı hı.
Ah anam şuna bak.
Oraya gel kuvveti var.
Ürfet gel.
Ürfet Şimşek emredin komutanım.
İnşallah sen asker mi oldun ya? İnşallah sen asker mi oldun ya?
Ürfet Şimşek, Bartın Alay Komutanlığı, emredin komutanım.